Ha şey, video çekiyor, biz de poz veriyoruz ha.
İyi ki doğdun Tuğrul. İyi ki doğdun Tuğrul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Tuğrul.
Vallahi bir gariplik hissediyordum havada böyle herkes böyle sanki.
Seni motoru maşa maşa mı götürdük?
Şöyle Aa!
Abi ya.
<laughs> Niye, ne oldu ki orada?
Pasta ayarladık.
Hadi ya. Abi çok teşekkür ederim. Güneş sen üfle.
Ama üç deyince.
Hadi bir, hadi. <laughs> Çok teşekkür ederim hepinize tek tek. Buradan başlıyoruz. Ali. Eyvallah.
Bizim sitenin yaş günü 7 Haziran, yani 7 Haziran'da kurduğum siteyi.
Abi. Rica abi. Senin de
Tuğrul'un da doğum günü 7 Haziran. Ha.
teşekkür ederim.
Aynen abi.
Yeni. Yeni.
Doğum günü kutlu olsun.
Eyvallah. Eren. Vay.
Çek makbuzu.
Kemiklerim kırıldı. İnşallah abi.
Ben geçeyim tatlım.
Geçiyorum. <laughs> Eyvallah abi. Kızım gel Tufan abini öp gel.
Yapıyorum, tut.
He. Abi.
Harbiden ha.
Al ekran koruyucu. Abi haftaya da senin pastını yeriz inşallah.
O adam her şeyi korur.
Bakalım.
118 olmuş.
Durun abi.
Biraz tuzlu oluyor galiba. Bak Kanki ya, kanki ya.
Durun.
Pardon.
İnşallah hep birlikte inşallah.
Durun.
Abi. Efendim. Vay. Eyvallah abi. Abi. Durun.
16,5 mu oldu?
Evet abi. 17'den gün aldım. Oldu ya.
Küçük cebimde aramızda 2 yaş kaldı.
Evet. Bu tarafa mı geleyim? Ben ayarlayacağım.
17 oldu, 17.
Şuradan.
Öylesi makbul.
Bizim Yaşar 4 senede 31 yaşında. Nasıl oluyor anlamıyorum. Hayret bir şey ya.
Kim Yaşar mı?
Ha.
Yaşar daha çok büyümeyecek.
Yaşar o. Orhan.
O şeyi.
Mecbur
Eyvallah.
Şey var ya.
Amin. Cümlemize. Hep birlikte inşallah. Abi. Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Eyvallah abi.
Görüşürüz. Uzun süre görüşemeyeceğiz.
Gidiyor musun? Ha, değil mi? Abi aramızda saat dilimi farkı var.
Mesafe çok fazla.
<laughs> Orası bir saat daha geride.
Ayrı ayrı saat.
Eyvallah. Kalmadı galiba kimse. Ha, Savaş abi. Abi çek, ver Oğuz abiye çek.
Şeyin içine sokacaksın.
Çek çek.
Var ya.
Sen mi? Senin başının altına almıştı abi. Abi çok teşekkür ederim. Eyvallah abi.
Doğum günü kutlu olsun Tuğla abi.
Teşekkür ederim Güneş.
Öp elini. Amca oldu artık, büyüdü o.
Yok yok, olur aa, olur mu öyle şey ya?
Artık kazık kadar oldu, yaşlandı.
O benim.
Hayırlı bayram olsun, bayramda.
<laughs> Para alacağım diyor.
Eyvallah abi.
Doğum günü kutlu olsun.
Eyvallah ya.
Sağ.
Memnun oldum valla. İnşallah seneye de yine burada oluruz.
Ben benim de. Sen niye çalışıyorsun? Artık şu pastadan yiyeyim.
Gerek duymadım. Bir de kulaklıklardan kaska takarken
Valla buraya gelirken gelsem mi gelmesem mi falan biliyorsunuz malum konular. Ama şimdi diyorum ki iyi ki gelmişim. Ben şuradan girerken bile yüzüm güldü.
Biraz kafan dağıldı.
Şuradan girerken yüzüm güldü ya.
Benim de öyle. Ben de mesela gündüzün sıkkındım yani açıkçası. Ya zaten rahatsızdım. Şimdi buraya gelince rahatladım.
Valla açıkçası benim yüzüm önüme saç kavurma geldiği zaman güldü.
Pastanın hepsi benim galiba.
Buraya gelince.
<laughs> O kadar perizden sonra.
Aynen iyi oldu ya.
Pastanın hepsi benim sanırım.
Evet, hepsi senin.
Al bakalım.
Al pastayı.
Direkt kafayı dal içeri.
Pasta savaşı yapmışlar. <laughs> Güzel pasta ama.
Tuğrul'cum doğum günün kutlu olsun tekrardan.
Abi çok teşekkür ederim.
Hepimizden sana bir hediye.
Oo! Tüm cbf150 Türkiye ailesine daha hediye açmadan peşin peşin teşekkür ediyorum.
Burada olmayan arkadaşlarımız da sana selamlarını ve iyi doğum.
Mesela.
Mesela Birol. Ondan sonra kim vardı başka? Yaşar.
Oo, Piton Yaşar mı?
Ondan sonra Serkan.
Oo, Kenan abi.
Mustafa.
Tabii.
Mustafa abi gelmiyor mu?
Kenan. Mustafa abi. Ne? Mustafa abi burada. Burada değil mi?
Her şey. Ben Only Honda diyorum.
Only Honda.
Only Honda. Only Honda geleceğim dedi ama nerede? Soruyoruz sana. Musti neredesin?
Acaba Aksaray'a falan mı uğradı? Kameraya karşı selam çekiyorlar. Hadi bakalım. Ben daha fazla konuşmadan açayım.
Bakalım. Ben bir senedir senin ağzından aldığım laflarla ve son günde ağzını aramamızla doğru bir şey aldık diye düşünüyorum.
Hayır, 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 hayır. Hayır, tamamıyla benim tek başıma hareket herhalde.
Sen benim son gün
Bir dakika. Tamamen benim kararımdı aslında o.
Senin değil, konuşma.
Bir dakika. Ben açtım o fikri oraya.
Fikir benim fikrimdi.
Aynen.
Aynen.
Evet lan. Nasıl ya?
bilmiyorum.
Ben söylemedim mi ilk önce?
Allah Allah. Allah.
Şunu şöyle alın.
Evet. Üçkağıtçı bunlar ya. Bir daha gelmeyeceğim ben sana.
Abi ne aldık ya?
Sepet aldık ya sana.
Sepet. Ya fazla vardı, pizza sepeti aldık.
Bir dakika, bir dakika. Anladım galiba ha. Depozito çanta mı yoksa artçı çantası galiba.
Depo üstü çantamı artık arkamı bilmiyorum.
Artçı çantası.
Ha şimdi açıyorsun.
Abi bu makbuz reklam gibi olmuş ama ha.
Aynen. Hadi ya.
Parçalayacağız abi.
Kanki, parçala kanki.
Al bakalım.
Vay, tahmin ettim. Ay yo, yan çanta.
<laughs>
Vay. Abi valla çok sevindim. Budur abi. Budur.
Kurtuldun spor çantası.
Halit abi değil mi? İkisini birlikte takacağım. Yük ve eşya taşınır yazacağım.
Bulabildiğimiz en renklisi buydu.
Abi çok teşekkür ederim. Artık
Ve bayağı güzel reflektörlü.
Hiçbir yere giderken artık iyi ki geldi, sıkıntım olmayacak. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Güle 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 bunlar.
Abi güle güle kullan. Emeği geçen, düşünen,
Nice güzel gezilerde kullan inşallah.
İnşallah artık yeri olmayanların eşyalarını da taşırım.
Ah, Tuğrul nakliyat.
Evet.
<laughs>
Çok teşekkür ederim abi.
İçinde bir şey yok lan, içi boş. Bırak bunu.
Ben
İçine de 100 dolarlık banknotla doldurduk.
onu arıyorum ben.
Evet.
Belki 100 dolar falan olur.
Beyazlar içinde teslim edecektim.
Ama reflektörler bayağı göz alıyor yani.
Abi iyi olur. Reflektörler şunlar.
Parçala Behçet.
Bunlar mı reflektörler?
Şu galiba bak kardeşim.
Bak bütün buralar reflektör.
Vay süper. Abi bu bayağı geniş ya. Süper yani. Ben bununla belki o takarız.
Takabilir miyim şimdi?
Ben o belki beyaz çantaya bile ihtiyacım olmuş.
Ama Ali nerede? Ama benim nette gördüğüm desen değil. Onun kenarında kırmızı M, V vardı.
Ama bence bu sanki daha iyi gibi.
Bence de daha hoş durmuş.
Abi süper ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Tam ihtiyacım olan şey. Artık gezilere giderken taktığımı takarım. Vallahi süper.
Taktı takarım derken?
Oraya girmeyelim. Tanesi 27 litreymiş abi, yuh. Benim cbf 150 aldığım ilk çanta 30 litreydi Top Game.
<laughs> Yani.
Ben bir
Aynı zamanda körüklü galiba, büyüyebiliyor.
Abi bu ne ya? Abi senin yan çantalarına rakip oldum. Artık bir şeridi kapanış yaptım.
Yürü. Al işte geldi dedim.
Hah geldi.
Vay, o kadar laf ettim. Arkamdan o kadar laf ettim abi. O kadar. Dedim ki kas yaptı bizi unuttu.
Bu hormon alıyor. <laughs>
<laughs> Hormonal dengesi bozuldu.
Hormon hormon dedi. Ben duydum.
Vallahi normal abi.
Kaçak gelmiş.
Bir el salla kapatayım ben. Çok teşekkür ederim.
Evet. Bir el salla, ben burayı da kapıyorum.
Görüşmek üzere. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa cbf 150 Türkiye.